Yani ben ekranda olayım, her gün ekranda bir şeyler yapayım çabasında olan bir adam değilim.
Hı hı.
Olsaydım ben Yemekteyiz gibi dört rating olan bir işi bırakmazdım. Ee, ki bana birçok arkadaşım şey dedi, yani neden bırakıyorsun? Dedim iki yıl çektim, dört yüz yirmi bölüm çektim, niye bırakmayayım? Yoruldum dedim.
Hı hı.
Başka bir şey yapmak istiyorum dedim. Ki bıraktım da kendi isteğimle ki o yıllarda hep şeyler yok işte ayak kaydırıldı da edildi de bilmem ne de falan filan böyle.
Hı hı. Evet, çok haber gündemi.
Çok haber dönmüştü o yıllarda ama e, ben kendi isteğimle bıraktım. Kimse beni zorlamadı, kimse beni göndermedi.
Hı hı.
E, bu da bir radikal bir şey aslında e, tercihti.
Tabii.
Çünkü çok iyi reyting alan bir işi bir insan niye bırakır? Ama bıraktım o yıllarda. Çünkü çok yorulmuştum, yani ciddi anlamda yorulmuştum.
Hı hı. Televizyon çok zor.
Hele günlük program, yani mesela stüdyo programları benim için çok daha zevkliydi. Çünkü günde iki bölüm çekiyordum. Aynı yerdeyiz ama yemekteyiz öyle değildi.
Değil.
Her gün yani gidişim bir buçuk saat, dönüşüm iki saat, program süresi on bir saat bir, bir, bir bölümü. İşte mutfak ayrı, salon ayrı, bilmem ne ayrı, yarışmacılar keza öyle.
Of.
Ve bunu her gün ve iki yıl boyunca yaptığınızı düşünün. Dışarıdan bakıldığında her şey çok kolay görünüyor.
Çok kolay geliyor herkese.
Ama ne var canım bu da.
Tabii.
E, para kazanıyor. E, tamam. E, tabii ki her işin sonu biz para kazanıyoruz ama e, bu, bu demek hani bütün bunlardan vazgeçmeyelim anlamına gelmiyor ki. Bir insanın da sağlığı, sıhhati çok daha önemli.
Tabii ki. Kesinlikle. Ee, buradan şunu da anlıyoruz. Kabul ettiklerinizin dışında reddettikleriniz de sizi siz yapan özelliklerden.
Evet.